Sağlıklı Hayat'tan hepinize merhabalar efendim. Bugün de programımızda yine gündemde olan konulardan bir tanesi kısırlık sebepleri ve tedavisi üzerine konuşacağız. Bu konuda herbalist uzmanımız İbrahim Gökçek Beyefendi eserleriyle ve uzmanlığıyla bizlere yol gösterecekler. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine güler yüzünüzle bizimle birliktesiniz. Enerji veriyorsunuz. Ve efendim sizler de ekranlarınızın başındasınız. Tabii ki bu sıkıntıyı çeken yakınlarınız, komşularınız, akrabalarınız olabilir. Kağıt ve kalemler hazır olsun. Neler yapılacak bu durumda soracağız uzmanımıza. Ve efendim kısırlık tabii ki günümüzde daha da bir arttı. Geçmiş yıllara oranla tüp bebek oranları çok arttı. Ve tabii ki yapay, her zaman söylediğimiz gibi yapay beslenme, bazı manyetik alanlar etkili olduğu söyleniyor. Öncelikle sebeplerini soralım İbrahim Bey, kısırın sebepleri nelerdir?
Evet, özellikle erkeklerde ve bayanlarda yanlış beslenme, alkol zaten belli.
Evet.
Çünkü sigara bütün oksijeni emici özelliğe sahip.
Sigara bile etkilediği söyleniyor. Evet.
Kendine bağlı. Damarlarda yağlanma, daralma, sertleşmeye sebep olur. <clears throat> Bugün sigaranın zararları herkes biliyor. Polonyum 210 isimli radyoaktif bir madde içerir mesela sigara. 10 yıl radyoaktif ışın yayar. Sigara içenlerde akciğerleri mahveder. Veya kadmiyum içerir. Kadmiyum, tütün. Tütüne kadmiyum bitkisi de denir. Etrafındaki bütün kadmiyum ağır metal. Kansere sebep olur. Damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme olursa ne olur? Fonksiyonlar yavaş yavaş kaybolur. Hem erkek için geçerli hem bayanlar için.
Bayan için, evet.
Alkol mesela biranın birleşiminde şerbetçi otu var. Şerbetçi otu humolon, lupolon isimli iki etken madde içerir. Bu etken maddeler kadınlık hormonunu artırıcı. Yani bayanlar için iyi. Erkekler için çok tehlikeli çünkü sürekli
Evet. Cinsiyet kayması olabilir.
bira içen bayanlar, erkeklerde ileride kısırlık problemi doğar. Çünkü östrojen hormonu yükselir.
Evet. Evet.
Neden bugün Almanya'da
Cinsiyet kaymaları da oluyor, değil mi?
evet milyonlarca insan, erkekler aşırı bira kullanmaktan dolayı kısırlaşmış.
Evet.
Almanya'nın 100'den fazla şehrinde Sperm bankaları vesaire vesaire var. Tüp bebek vesaire.
Artık hükümet de hani biliyorsunuz ki yaşlılık oranı çok arttığı için, dediğiniz gibi kısırlık arttığı için çocukları teşvik ediyor. Çeşitli maaşlar bağlanıyor artık artsın diye dediğiniz problemlerden dolayı.
Evet, Almanya bu konuda çok büyük teşvikler yapıyor. Doğum artırıcı vesaire vesaire maaşlar bağlıyor.
Evet, evet.
Türkiye'de de yapılması gerekir. 20 yıldır benim bildiğim Türkiye'nin nüfusu hep 70 milyon. Hiç ilerleme yok.
Artış yok, evet.
Türkiye'de de insanlar 35-40 yaşına geliyor. Hala evlenmemiş, çoluk çocuk sahibi olmamış insanlar var. Yani bu şekilde giderse Türkiye Allah korusun çok tehlikeli bir noktaya gidiyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfusu 400 milyon değil de 40 milyon olsaydı dünyada bir etkisi, bir gücü olur muydu? Olmazdı. Veya Çin'in nüfusu 1,5 milyar değil de 100 milyon olsaydı dünyada bir etkisi olur mu? Olmazdı.
Olmaz.
Türkiye'nin nüfusu ne kadar çok olursa etkisi de gücü de bölgede o kadar kuvvetli olur.
Kuvvetli olacaktır, evet.
Bugün nüfusunu Türkiye'nin bir planlama yapıp hızla artırması gerekir. Türkiye'nin sadece Güneydoğu Anadolu bölgesindeki 114 baraj faaliyete geçerse 1,5 milyar insanı besleyecek kapasitede sadece bu bölge.
Evet.
Yani bizim doğamız, bitki örtümüz, ülkemiz milyarlarca insanı besleyecek kapasitede her şeyimiz var, mümkün.
Geniş aslında, kuvvetli.
Önemli olan bunları devreye sokmak. Şimdi İstanbul sahillerinde yazın gezerken görüyorum, gençler ellerinde bira kutusu, hep bira içiyorlar, hep bira içiyorlar.
Asitli içecekler de çok zararlı aslında, sadece hani bira değil, Allah korusun, değil mi?
Asitli içecekler de zararlı fakat biranın birleşiminde şerbetçi otu, şerbetçi otu da östrojen gibi etki yapıyor.
Evet, küçüklükten itibaren
Kadınlık hormonunu artırıyor.
arttırıyor. Evet.
Yani erkeklerin kadınsı organları gelişiyor. Yani kadınsı gibi göğüsleri büyüyor. Yani çok çok mahsurlu.
Evet.
Şimdi bu nedenle bira, alkol çok çok zararlı. Geleceğini düşünen insanlar, erkekler alkolden, özellikle biradan uzak durmalılar. Şimdi bunu kısırı tetikleyen mesela bir erkek küçükken kaba kulak iltihaplanması, kaba kulak rahatsızlığı geçirmişse kaba kulak rahatsızlığına sebep olan paroksima denen virüs yıllar sonra testislerde testis orşit yani testis iltihaplanmasına sebep olur.
Ateşli hastalıklar. Evet.
Veya testis üstü bezesi dediğimiz epididimit dediğimiz iltihaplanmaya sebep olur veyahut da varikozula yani Erkeklerin kısırlığının sebebinin %50'si aşağı yukarı bu kaba kulak geçirenlerde bu virüsten kaynaklanıyor.
O mikroptan. Evet, o virüsten kaynaklanıyor.
Varikozulu, yani toplar damarda kanın, kirli kanın dönmemesi ve testislerde yoğunlaşması nedeniyle spermin kalitesi düşüyor. Hastalıklı bir sperm ortaya çıkıyor. Hareketsiz ve tabii ki doğurganlık özelliği kayboluyor. Kişi kısırlaşıyor.
Evet ve kahve demiştiniz. Değil mi?
Evet.
Kahve içimi ve bayanlardaki kısırlığa sebep, erkeklere de.
Kahveyle ilgili hem bayanlar hem erkekleri negatif etkiler.
Evet.
Kahveyle ilgili İspanya ve Danimarka'da klinik araştırmalar yapılmış. Yapılan araştırmalarda Avrupalılar çok kahve içerler.
Evet.
Her gün 7-8 kupa, yani onlar litre.
Kupalarla büyük büyük, evet.
Bizdeki gibi küçük fincanlarla değil. Düzenli ve sürekli böyle kupalarla içilen kahve kısırlığa sebep olur.
Evet.
Belgelenmiş. Bunun klinik araştırması var. Belgeli.
Ortaya çıkmış. Evet.
Kahve zararlı. Hem gastrite, mideye zarar verir, hem bu nedenle uzak durmak gerekir. Varikozunun tedavisi şart. Varikozun tedavi edilmedikçe normalleşmez. Artı prostat rahatsızlığı mesela. Prostat büyümesi eğer ki tedavi edilmezse, prostat ameliyatı yaşarsa kişi cinselliğin de, cinsel fonksiyonlarını da yavaş yavaş kaybeder.
Kansere de tabii doğru gider.
Evet, kansere de sebep olur.
Allah korusun.
Bayanlarda ise yumurtalıklarda kist, rahimde miyom oluşursa bu kist ve miyomların üretmiş olduğu toksik madde üretirler.
Miyomlar, evet. Evet. Vücutta birikiyor.
Bu toksik maddeler yumurtalıklardaki yumurtanın yumurtlaması, yumurtanın rahime gelmesini engeller. Yapışıklıklara sebep olur vesaire vesaire. Şimdi mesela bugün bir bayan aradı beni. Dedi ki İbrahim Bey dedi, sizin ürünleri annem kullanıyor. 3 aydır kullanıyormuş. Kadın hastalıklarından dolayı. Dedi ki ilk defa annesinden böyle pıhtı gibi böyle el büyüklüğünde şeyler geliyor.
Evet.
Panik olmuşlar, hastaneye kaldırmışlar.
Evet.
Dedi ki neden böyle bir şey geliyor? Gelmeseydi iyi miydi dedim. Gelmeseydi rahimde yumurtalıkta kalsaydı bu pıhtı gibi pislik, kan birikintisi gibi, balgam gibi pislik birikintiler orada kalsaydı ne olacaktı?
Onları atmış vücut. Evet. Hı hı. Evet.
Kanser olacak.
Kansere de sebebiyet verebilir tabii.
Yani atıldığını şükretmen lazım.
Tabii.
Diyordu ki biz bilmiyoruz da <laughs> onun için soruyoruz.
Tabii.
Acaba iyi mi oluyor, kötü mü oluyor? Panik olmuşlar.
Evet.
Panik olacak bir şey yok. Çünkü vücuttan atıyor.
O vücuttan atıyor. Evet.
Yılların birikimi orada böyle pislik
Yapışmış tabii. Evet.
taş gibi olmuş. İksiri 3 ay bunu iksir İksir, kist, miyom, yağ bezi, tümör, nodül ne varsa eritir.
Hangi bitkiler var İbrahim Bey? Merak eden izleyicilerimiz için içerisinde.
Limon suyu, sirke, zencefil, zerdeçal, kurkuma, altın başak otu, zeytin yaprağı 19 çeşit bitki içerir.
Evet. Evet efendim, 19 çeşit bitkiyle hazırlanmış olan bu iksir, kist, miyom, aklınıza gelebilecek her tür nodül ve vücuttan atılmasında hücrelerin duvarlarının şöyle bir temizlenmesi, hani temizliyoruz evimizi, vücudumuzu ama damarları neyle temizleyeceğiz? Deterjanı alıp giremiyoruz içeriye.
Evet.
İşte efendim bu ürün damarlarda şöyle bir dolaşıyor, bir arz endam ediyor ve ne var ne yoksa alıyor, vücuttan atıyor. Değil mi?
Şimdi evet, ortalama her insanda 100.000 kilometre uzun damar var.
Evet.
Damarları aynı su borusuna benzetelim.
Gıdalarımız da tıkanıyor tabii bazı.
Evet. Su borusu eskiden evlerde metal boru kullanılırdı.
Evet.
Şimdi plastik.
Plastik.
Metal borunun içerisinde kireçli su geçtiği zaman ne olur? Kireç tıkar boruyu.
Yavaş yavaş kalınlaşıyor tabaka ve artık su geçemez hale geliyor.
Evet. Su akmaz hale gelir. Bağcılar'da bir eve misafirliğe gitmiştim. Evlerinin suyu akmıyor. Ne oldu dedim. Kireç tıkamış boruları.
Evet.
Su akmıyor dediler. Dışarıdan su getiriyorlar. Ha. Şimdi iksirin özelliği nedir? Aynı kireç çözer gibi damarlardaki bütün plakları çözüyor. Temizliyor, arıtıyor.
Çok güzel.
İki bayan geldi. Birinde iki tane miyom, diğerinde bir tane miyom. Birisinde pardon kist. Birisinde biri 4 santim, diğeri 6 santim, diğerinde 5 santim. Dediler ki nasıl kullanılacak? İşte iksir, tonik özel bir çayımız var. Fakat iksiri önce günde 3-4 defa 2 yemek kaşığı, sonra 3, sonra 4 yemek kaşığı, yarım çay bardağına kadar 5 defa.
Yavaş yavaş arttırarak. Evet.
Yavaş yavaş. Çünkü birdenbire yüksek dozajda alırsa 5 defa yarım çay bardağı baş ağrısı yapar. Neden?
Evet.
Sağanak şeklinde bir yağmur yağdığını düşünün.
Ve de çiselediğini düşünelim.
Bütün kanallar tıkanır.
Evet, yavaş yavaş.
Bunu da yüksek dozda aldığı zaman kişi bütün vücuttaki iltihap, cerahat, cüruf çözüyor. Karaciğer, pankreası, böbrek, dokular, bağ dokuları, bütün vücuttaki pislikler çözülüp kana geçiyor. Böbrekler bunu süzmekte zorlanacak.
Evet.
Ne oluyor? Baş ağrısı yapar. Bu nedenle düşük dozajla başlamak lazım.
Yavaş yavaş. Hı hı.
Günde 3 defa 2 yemek kaşığı, sonra 3, zayıfsa yemekten önce, kiloluysa yemekten sonra.
Aç veya tok karnına yemekten sonra. Evet.
Kişiye göre değişir.
Hı hı.
Bayanlara anlattım. Eğer ki düzenli olarak kullanırsanız ve yavaş yavaş artırırsanız 3 ay 4 ayda erir. Bunlar 3 ay sonra ikisi de geldi.
Biri dedi ki Allah sizden razı olsun, duacıyım size. Halime Hanım ismi. Neden? Ne oldu? İşte verdiğiniz ürünlerden sürekli düzenli olarak kullandım. Daha sonra yavaş yavaş artırmış. 5 defa yarım çay bardağı içmiş.
Evet.
Kistler erimiş. Tamam, bitmiş. Diğeri dedi ki bana niye faydası olmadı? Siz nasıl kullandınız? O da azaltmış, artıracağını <laughs> bitmesin diye.
Ay Allah, evet.
<laughs> Dedim ki
Doğru kullanım da çok önemli değil mi İbrahim Bey?
tabii.
Yani hani ürünü alıyoruz ama bir ilacı alırsınız ama onu doğru içmedikten sonra fazla veya eksik içtikten sonra bir etkisi olmayabilir.
Tabii. Ben dedim ki siz o zaman 1-2 yıl böyle devam edin.
Usulüne uygun. Evet.
Yani dozajı artırmazsanız etkisi olmaz.
Tabii.
Burada dozaj önemli. Söylenildiği şekilde kullanmak gerekir.
Yavaş yavaş arttırarak kullanılacak.
Rahim ve yumurtalıklarda kist, miyom veyahut da herhangi bir doğumdan sonra bazı bayanlarda rahim ve yumurtalıklarda pislik, birikinti çıkarır.
Sıkıntılar, birikimler oluyor. Evet.
Hepsini atar, temizler. Benim küçük oğlum da Almanya'da okulda okuyor. Bir çocukla tartışmışlar. Sonra ders sırasında arkadan çocuk böyle kurşun kalemi benim oğlanın böyle sırtına batırmış.
Aa, geçmiş olsun.
Kurşun kalemin ucu kırılmış, içeride kalmış. Şimdi bir şey yapamadık. Doktor da dedi ki ameliyata gerek yok, içeride zarar vermiyorsa kalsın dedi. Tamam dedik. Çocuğun da bademcikleri büyümüştü. Ben ona iksir verdim. Sürekli düzenli 4 hafta takip ettim. Bademcikleri küçüldü, küçüldü, temizlendi. Hiçbir şey kalmadı. Bir gün çocuk dedi ki baba sırtım kaşınıyor. Bir baktım. Kurşun kalemin ucunu, içeride kalan ucu dışarı atmış.
Evet.
Bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudu artıyor.
Tabii terleme yoluyla da evet doğru.
Yani vücudu bağışıklık sistemini güçlendirerek vücutta yabancı madde ne varsa temizliyor, arıtıyor.
Çok güzel gerçekten efendim. Koruyucu hekimlik adına da kullanılabilir.
Tabii.
Yani illa hasta olmayı beklemeyelim.
Hayır.
Ve peki kısırlık miyom tedavileri için tavsiye ettiğiniz başka ürünler var mı?
Tabii özel mesela çayımız var.
Evet, hangi çayları kullanıyoruz?
Bayanlar için yoğurt otu burada mesela rahatsızlığa göre değişir.
Evet, görüyoruz efendim ekranlarımızda.
Mesela diyelim ki adet yetersizliği, adet düzensizliği varsa hayt.
Evet. Hı hı.
Adet yetersizliği ve düzensizliğinde hayt.
Evet.
Eğer bu çay karışımına karışır. Eğer ki bayanda çok yoğun adet görüyorsa aslan pençesi otu karıştırılır. Yani rahatsızlığa göre bitki karışımları değişir.
Evet. Evet, tedavisi.
Mesela erkeklerde prostat rahatsızlığı varsa ısırgan kökü, yakı otu, altın başak otu, mısır püskülü, at kuyruğu otu gerekir. Ne kişiden kişiye tedavide bitkiler değişir. Rahatsızlığa göre de değişir. Diyelim ki varikozul. Varikozul varsa yani toplar damarda pıhtı, kan dolaşımında biraz anormallik var.
Evet.
O zaman alıç, ökse otu, zeytin yaprağı, sinirli ot, adaçayı gerekir. Yani kişiye rahatsızlığa göre değişir. Mesela diyelim ki erkeklerde varikoz rahatsızlığı var.
Bu ozon yağıyla kişi birkaç defa masaj yaparsa günde kan dolaşımı normale döner. Testisteki veya da testis üstü bezesindeki iltihaplar yavaş yavaş çözülür.
Çözülür.
Mesela bir beyefendi askerlik yaparken üşütmüş, hastalanmış, Almanya'ya dönmüş.
Evet.
Testisleri normalden çok büyümüş. Cinsel yetersizlik, sperm kalitesi düşmüş. İşte biz ona ozon yağı verdik. Artı şöyle bir macun var. Bunun birleşiminde Türkçesi azgın teke otu diye bir ot. İçinde yetişen bir bitki. Bunun ekstraktı 2500 dolar. Çok pahalı olduğu için, yurt dışında çok pahalı olduğu için birçok firma bu ham madde yerine başka şeyler, kimyasal madde katıyor bazıları.
Evet. Yurt dışında kullanılıyor.
Bizim ürünümüz bitkisel diyor.
Evet. Ama başka şeyler var.
Mesela Almanya'dan aradı beni bir vatandaş. Bizim program arasında başka bir program girmiş. Yanlışlıkla başka birini aramış. Oradan başka bir ürün almış. İki defa hastane kaldırmışlar.
Aa,
Tansiyonu, nabzı fırlamış.
ay, evet.
Dedi ki ürününüzü aldım, kullandım, çok kötü oldum. Ne kullandın? Bak bakayım etiketin üstüne. Baktı, dedi ki ya size ait değilmiş, özür dilerim. Formül bilmem ne. Ha, olmaz. Bak dikkat edeceksin. Ne aldığını, nereden aldığını, ne kullandığını bileceksin. Çünkü bu epimedyumlu macun veyahut da azgın teke macunu Çin'de yetişiyor bu bitki. Bunun birleşiminde 19 çeşit bitki var.
Kısırlık problemi olanlara tavsiye ediyorsunuz değil mi?
Erkekler, evet, mesela diyelim ki mesela bir beyefendinin bunu kullandığı daha önce 3 milyonken sperm kalitesiz, hareketsiz, ölü.
Evet. Kalitesini arttırıyor. Evet.
Ürünü kullandıktan sonra 6 hafta sonra 14 milyona çıkmış ve hareketlenmiş.
Evet.
Yani aile sevinçli. Tabii ki. Şimdi şöyle, tüp bebeği düşünüyorlardı.
Tüp bebek tedavisi giriyorlar.
Gerek kalmadı.
Evet. Evet.
Tüp bebeğe gerek kalmadı. Neden? Çünkü spermin kalitesi hareketli hale geldi. Şimdi mesela burada sadece bu ürünlerin yanında bir de doğru beslenmek lazım. Mesela kişi beyaz undan yapılan ekmek, vitamin, mineral, enzim içermediğinden böyle şurada da görüldüğü gibi kepekli undan yapılan ekmek yerse bu kepekli unda vitamin var, mineral var, enzim var.
Evet. Mineral var. Evet.
Yani peynir yememesi gerekir çünkü şu peynirin içerisinde yüksek oranda yağ var. Yağlar yağ asidine, yağ asidi asit dönüşüyor, kan asitleniyor.
Evet. Ve kalsiyumu gereksiz atıyor.
Mikrop gereksiz kalsiyum kaybına, kemik erimesi, peynir zararlı.
Evet.
Peynir mikropları azdırıyor.
Evet. Siyah çay ve kahveden de uzak duracaklar.
Siyah çay, kahve zararlı.
Evet.
Şimdi bu vatandaş mesela tüp bebek düşünüyorlardı. Tüp bebeğe gerek kalmadı.
Evet.
Yani doğru beslenmek lazım. Mesela Kereviz, maydanoz, havuç, turp gibi zebzeler erkekler ve bayanlar için çok çok önemli.
Evet, çok önemli. Çok faydalı ama yemeklerini yapıyor muyuz acaba?
Çok faydalı.
Hep böyle hazır gıdalar efendim evlerde maalesef. Acaba bir kerevizin kokusunu çocuğumuz biliyor mu? Değil mi? Bunlar çok önemli. Gündemden çok silindi. Hep böyle bu hızlı yaşamın getirdiği aktivitelerle hazır gıdalar hemencik pişiveren ürünler bizi mahvetti.
Veya çok tehlikeli. Daha önce de söylemiştim fakat yine söyleyeyim. Bisküvi, çikolata, jelibon, gofret vesairede kullanılan mısırdan elde edilen nişastadan, mısır nişastasından elde edilen NBŞ denilen kısa ismi, nişasta bazlı şeker, aslında şeker değil, bünyemiz için bir toksik madde gibi.
Evet.
Bünyemiz bunu harcayamıyor, yakıp da enerjiye dönüştüremiyor.
Vücutta birikiyor.
Çünkü %80'i fruktoz ve doğal değil.
Evet.
Mısır nişastasından özel bir enzimle şekere dönüştürüldüğü için bu sümüksü süngerimsi yapışkan bir madde yani böyle.
Evet.
Normal pancardan elde edilen şeker gibi de değil.
Doğal değil çünkü.
Doğal değil. Bu da bünyemize uymuyor.
Evet.
Allah korusun karaciğer yağlanması, pankreas yağlanması, ileride pankreas kanserine, böbreğin iflasını, yani anne ve babaların çocuklarını beslerken burada çok önemli görevler düşüyor.
Allah korusun.
Evet, çocuğu istedi, al sana bisküvi, al sana gofret, al sana çikolata değil. Araştırması lazım. Hangi firma ne üretmiş, nasıl üretmiş?
Ve içindekileri okuma alışkanlığını sizin bahsettiğiniz gibi daha önceki programlarda edinmemiz çok şart.
Tabii. İçin, evet. Artı şeker yerine de mutlaka şeker otu kullanmak gerekir.
Evet.
Şeker otunun,
Bir kez daha anlatalım.
evet.
İlk defa gören izleyicilerimiz için.
Şeker otu nane gibi bir bitki. Hiçbir yan etkisi yok. Bugün Japonya'da insanların, yani Japonya'da kullanılan şekerin %80'i şeker otundan elde ediliyor. Stevia rebaudiana Latincesi.
Evet.
Hiçbir yan etkisi yok. 30 yıldır Çin'de, Japonya'da, Brezilya'da, Paraguay'da kullanılıyor. Şimdi Almanya'da da çok yaygınlaştı. Türkiye'de de yavaş yavaş süpermarketlerde bunun şekeri satılıyor. Şekerotu.com.tr.
Evet efendim, nasıl edinebiliriz diye merak eden izleyicilerimiz için şekerotu.com.tr, ayrıca dogaltedavi.net adresinden ve yine Gökçek Aktar değil mi?
Evet, gökçekaktar.com.
.com adresinden de ulaşabilirsiniz. Evinizde ve İbrahim Bey'in daha önceki programlarımızda bahsettiği gibi izleyen izleyicilerimiz hatırlayacaklar. Çabuk çoğalan bir, üreyen bir bitki.
Evet.
Nane gibi hemen maydanoz gibi her tarafı balkonumuzda, camın önünde yetiştirebileceğimiz bir sağlık deposu olacak bizim için. O yapay şekerlerden de kurtulmuş olacağız.
Evet. Şimdi Uluslararası 16. Tıp Kongresi İsviçre'nin Zürih şehrinde yapıldı ve yapılan bu kongrede yani 200'den fazla ilim adamı Cinsellikle, iktidarsızlıkla ilgili konferansta konuşmalar yaptılar. İktidarsızlığın sebebinin en büyük sebebi kalp damar. Yani damarların iç yüzündeki yağlanma, daralma, sertleşme. Mesela kimyasal ilaç kullanıyor vatandaş. Aa, bir de bakın kalpten gitmiş. Neden? Çünkü 5 şeritli otobanda gidiyoruz.
Evet.
Kaza olmuş, tek şeride düşmüş. Siz bu yolu açmaya, zorla açmaya kalkıyorsunuz. Yani damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme olan bir kişi kimyasal bir ilaç kullanırsa ölüme gidebilir. %35 kalp damar rahatsızlıklarından kaynaklanıyor erkeklerdeki cinsel yetersizlik. Bayanları da etkiliyor. %25 şeker hastalığından.
Evet.
Çünkü şeker artıkları erkeklerin cinsel organına depolanıyor. Bu da iktidarsızlığa sebep oluyor. Böbrek yetmezliği tetikliyor. Alkol sinirleri erittiği için sinir hücrelerini, sinir etrafını saran lipid çok hassas bir yağ tabakası var. Alkol kullanan kişilerde sinir hücrelerinin etrafındaki yağ tabakası yavaş yavaş eriyor. Sinirin fonksiyonu kalkıyor.
Kalmıyor artık, evet. Sigara da aynı şekilde çok olumsuz etkiler yapıyor.
Yavaş yavaş, evet, sigaranın da yan tesiri çok büyük.
Ve hatta sigaranın üzerinde yazıyor da. Değil mi? Onu bile bile alıp nasıl içiliyor, kısırlık yaptığı yazıyor.
Evet, yazıyor maalesef.
Yani artık.
İnsanlarımızın işte biz yıllarca araştırdıktan sonra dünyada en etkili ve hiçbir yan tesiri olmayan epimedyumlu macun veya gökçek macunu da denebilir kısaca. Gökçekaktar.com'dan temin edilebilir. En uygun fiyat, çok uygun, fiyatı uygun, etkisi mükemmel, hiçbir yan etkisi yok. Birleşiminde ginseng var mesela burada. Ginseng'in bir kilosu bu ikinci kalite, kırmızı.
Ayrıca hafızaya da çok iyi geliyor değil mi ginseng?
Hafızaya gelir.
Hafızaya da çok iyi geldiği söyleniyor.
Evet. Ginseng artı ginkgo, ginkgo biloba, damarlar açıcı özelliğe sahip.
O da, evet.
Damiana diffusa denen bir Meksika'da yetişen bitki. Türkiye'den çakşır kökü, çakır diken veya çoban çökerten. <clears throat> Hepsinin bu alanda erkek ve bayanlar için cinsel fonksiyonları ve artırıcı, kısırlığı önleyici bitki ekstraklarından oluşmakta. Hiçbir yan etkisi yok. Düzenli kullanabilir kişi. Kullanılmasının herhangi bir mahsuru yok.
Evet. Efendim tabii ekranlarda gördüğünüz danışma hatlarını arayarak İbrahim Bey'e de sorularınızı yöneltebilirsiniz. Merak ettiğiniz acaba şu hastalığa da iyi gelir mi, şu da olur mu sorularını danışma hatlarından öğrenebilirsiniz. Bu arada dogaltedavi.net adresini hatırlatalım bir kez daha ve gökçekaktar.com adresinden de ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz İbrahim Bey verdiğiniz bilgiler için.
Bir örnek vereyim de.
Tabii son bir örneğimizi verelim.
Şimdi Almanya'da bir beyefendi Bir rahatsızlığı nedeniyle, kronik yorgunluk sendromu nedeniyle bizim ürünleri kullanıyordu. Heidelberg Üniversitesi hem erkekte hem ailesinde problem olduğu için sizin asla çocuğunuz olmaz, siz en iyisi çocuk alın, evlatlık alın demişlerdi.
Evlatlık edinin dediler. Evet.
Yani beyefendinin bütün rahatsızlıkları ortadan kalkınca hanımı dedi ki abi ben de kullansam iyi olur mu? Çünkü benim de şu şu rahatsızlığım var.
Evet.
Prolaktin hormonu yüksek. Bu nedenle de hamile kalıyor fakat cenin zehirleniyor, ölüyor.
Evet. Rahim içinde.
Evet, dedim ki inşallah tedavi ederiz, problem değil. Bizim ürünleri kullandıktan 3 ay sonra normal yollarda hamile kaldılar. Şimdi 2 yaşlarında bir kızları var.
Maşallah, Allah bağışlasın diyelim.
Evet.
Çok güzel, böyle faydalı güzel şeyler yapmak, vesile olmak ne mutlu.
Tabii.
Teşekkür ediyoruz. Gündeme getiriyorsunuz. Bitkilerle ilgili böyle faydalı bilgileri de öğrenmiş oluyoruz. İnşallah bir başka programda yine sizden değerli bilgiler almak ümidiyle diyorum. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık efendim.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Efendim sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı bir gün diliyoruz, sağlıklı bir ömür diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Evinizden sağlık ve huzur eksik olmasın. Hoşça kalın.